Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun. İkizler Burcu için kapattım. İkizler ve yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlar için. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Umarım beğeniyorsanız beğen butonuna basarsınız ve hype'larsınız. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Gönlünüze sağlık. Bakalım sevgili ikizler nasıl bir hafta olacak sizler için. Elinizden bir kere bir miktar para çıkıyor. Bir şey satın alabilirsiniz, ne bileyim bir para gelir, borç ödeyebilirsiniz. Kalp çıkmış. Kalple ilgili ne var? Hani böyle kalple ilgili bir, ama burada birazcık böyle bir sıkıntı var. Ya kırılmışsınız kalben, ya rahatsızlıktan dolayı olabilir, ya da bir yakınınızdan birisi olabilir. Kalple ilgili sıkıntılar olabilir. Dargınlık olabilir ilişkinizde. Bu olabilir. İşte mesafe vardır. İşte iyi giden bir ilişkinizde sorunlar yaşayabilirsiniz. Belki de bunun kırıklığı, kalp kırıklığı olabilir. Sağlık ve iş hayatı gündeminizde sanki böyle bir rahatsızlığınız var. Böyle sürdü sürdü, atıyorum grip oldunuz işte, böyle bir şey var, sürdü, bir rahatsızlık içinde olabilirsiniz. Veya iş konularıyla ilgili iş arıyor olabilirsiniz. Burada bir iş ve sağlıkla ilgili konularda <clears throat> ya da böyle iş hayatına dönmek isteyebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bu da olabilir. Sağlığınızla ilgili sorun varsa iyileşmeye başlayabilirsiniz. Güzel yani bu anlamda. İlişkilerle ilgili dediğim gibi birazcık ya da bu dönem birazcık böyle sorunlar yaşama ihtimaliniz var. Orta yaşın üzerindeki bir erkeğin böyle hayatıyla ilgili bir değişim olacak. Yani işte ne bileyim babanız belki, hani babanızla ilgili bir durum, aile büyüklerinde ilgili bir durum ya da yani siz belki bir ikizler burcuysanız sizinle ilgili bir durum. Ama sanki böyle bir erkek ve orta yaşın üzerinde bir erkek bu. 23 rakamı çıkmış, 23'lü bir numara ya da 23'ünde alacağınız güzel bir haber var. Hep böyle kalpler çıkmış size. Şimdi hayatınızda kimse yoksa böyle olan ikizler burcu için şunu söyleyebilirim. Bir tanışma, birinden etkilenme, birinden ya da birinin sizi beğenmesi durumu olabilir. Ama burada birazcık böyle alengirli şeyler olabilir. Yani biraz kandırma, hani ben bunu hani Kendini farklı gösterme ya da gizlediği bir şeyler olabilir. Buna dikkat edin. Yeni tanışacağınız özel hayatınızla ilgili biri birazcık böyle bir ya da böyle sizi bir anda böyle bir el üstü tutar tutar ilerleyen zamanlarda pat diye sizi yere bırakabilir. Birazcık böyle konular var. Belki bakın siz ikizler burcu olarak bunu yapabilirsiniz karşınızdaki kişilere. Yani birinden etkilenirsiniz, kandırana kadar hani böyle canım cicim dersiniz, sonra bırakabilirsiniz yani. Ama burada eğer siz bunu yaparsanız ya da karşı taraf, sonunda bunun bedeli çok ağır olur. Yani bu bir ne bileyim ah almak, çünkü karşınızdaki kişi iyi niyetli ya da siz iyi niyetlisiniz, birisi size bunu yapabilir. Sizde şöyle bir şey de olabilir bakın bu konuda. Birisi var, hayatınızda biri var ama başka birinin de bir deneyim gibi hani ikili oynama durumu. Ya siz ikili oynuyorsunuz ya karşı taraf oynuyor. Bu da olabilir. Yani yeni tanıdığınız biri hayatında kimse yok şeyi verebilir. Ama hayatında biri vardır. Arkadan yürüttüğü bir şey vardır. Ya da işte ne bileyim orada ciddi ilişkisi vardır. Evliliğe giderken pat diye sizinle evlenir ya da siz onunla evlenirsiniz. Ama sonradan bunun acısı mutlaka çıkar sevgili ikizler. Siz yapıyorsanız sizin için geçerli. Karşı taraf yapıyorsa karşı taraf için geçerli. Yani daha iyisini buldum, onu alayım. Daha iyisini tanıştım, onu şey yapayım. Daha güzeli, daha şusu, daha busu. Yani böyle hesap, bu kadar hesap yapan birisi, genel anlamda söylüyorum, o hesap hiçbir zaman tutmaz. Çünkü bir canı acıtıyorsa. Sonuçta ilahi adalet var. Allah'ın adaleti şaşmaz. Birinin canını bakın yakmayın. Belki de yaktınız ya da biri sizin canınızı yaktı. Sıra onun canının yanmasına geldi ya da sizin canınızın yanmasına. Yani çünkü bakın bu illa ki hani sizin bir yorumunuz diye ben hani müthiş falan diyemem. Hani ikizler için mesela örnek veriyorum. Kimi yorumluyorsam bu konuda tam net bir şey söyleyemem. Siz olursunuz, karşı taraf olur, her türlü konuda. Ama tabii siz ona göre dinlersiniz ya da yorumlarsınız. Kendinize ona göre alırsınız. Ama birazcık sanki böyle sessiz ilahi hesaplaşma gündemde. Ama dediğim gibi bakın yeni tanışacağınız biri ise uyarıyorum, dikkat edin. Ya da yeni tanışacağınız biri ise siz dürüst olun lütfen. Onu söyleyebilirim. A harfi birinden güzel bir haber var. Birisi size yol gösterecek ya da birisi size Yani ne bileyim iş arıyorsunuz, birisi diyecek ki gel bak burada böyle bir iş var diyecek, size yol Yani birisi size bir yol gösteriyor. Ha, siz de birine yol gösterebilirsiniz. Ama bu güvenilir bir durum ya da böyle rahatlayacağınız bir durum. Yani birisi size gel bak şunu şuraya gel şunu yap falan derse bunu dinleyin bence. Ya da ne bileyim başka konu da olabilir. Yani biri size akıl veriyordur ama bu kişi dürüst ve doğru akıllar veren, yönlendiren birisi. Bunu dinleyin bence. Burada bir güzel şey var. Bir de size bir şey söyleyeyim mi? Siz bir koruma altında olabilir misiniz? Sanki böyle bir koruma altındasınız. Yani böyle ne bileyim dua mı aldınız, birilerine yardım mı ettiniz? Bir sanki böyle bir şeylerden ya da hep böyle aksilik yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz. Ya son anda kurtarıyorum ben diyen bir ikizlerseniz belki de gerçekten daha önce yaptığınız yardım, bir dua olabilir. Böyle bir konu var. Seviniyorsunuz, güzel haberler var önünüzde. Alacağınız konunuz ne olacak biliyor musunuz sizin? İlişkiler, para, daha doğrusu iş ve sağlık, bu konular, çevreniz, yakın çevreniz ve sizle ilgili bu konular gündemde. Evliliği olan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Bu dönemde birazcık böyle bir iyi bir kötü gibi gidebilir. Buna dikkat edin. Ya da yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunu söyleyebilirim. Aile içinde de problemler olabilir mi? Yani evliyseniz eşinizin ailesi, evliyseniz kendi aileniz ya da kendi aileniz, bekarsanız da aile içinde bir takım şeyler yaşayabilirsiniz. Yani aile içinde bir takım sorunlar, kardeşler arasındaki sorunlar olabilir. Birazcık böyle yani bütün sorumluluğu da bana yüklüyorlar, hep de benden istiyorlar diyen birisi olabilir bu ilişkilerin içerisinde. Onu söyleyebilirim. Güzel bir uzun yolunuz var ya da hanenizden birisi uzun bir yol yapacak. Neyi planlıyorsunuz hayatınızda? İkizler planlamadan olur mu ya? İkizler demek kafa çalışır yani, hiç durmaz. Bir planınız var hayatınızda. Bir de ne var biliyor musunuz içsel olarak? Şunu yapayım, şunu edeyim falan, sonra da aman boş ver ne gerek var falan <laughs> durumu olabilir.
Çift şeyi olabilir misiniz? Tam ikizler öyledir. Yani hepsiniz aynı olacak diye bir şeyiniz yok da. Belki şimdiye kadar hiç öyle değil. Ya bana bir kararsızlık geldi. Bana bir bu dönemde işte bana bir hani artık eski hoşlandığım şeylerden hoşlanmıyorum ya. Eski sevdiğim şeyleri sevmiyorum. Ya da işte ne bileyim ya ben artık sosyalleşmek istemiyorum. Abi eve kapandım. Evcimen oldum gibi diyebilirsiniz. Bir şeylerden sanki soğumuş musunuz? Vaz mı geçtiniz? Ya ama bunu bir şey olduğu anlamında değil. Bakın hiçbir şey de olmayabilir. Yani arkadaşlarınız çağırdığı zaman hemen giden biriydiniz, gitmemeye başlayabilirsiniz. Bunlar olabilir. Ya dışarıda olmak istemiyorsunuz. Kalabalıkta olmak istemiyorsunuz. Biraz böyle bir durum var. Hanede küçük bir şeye sıkılacaksınız. Onu söyleyebilirim. Hane içinde bir durum var ve buna birazcık böyle sıkılabilirsiniz. Ufak bir sağlık sorunu olabilir. Ufak bir ne bileyim parayla ilgili konu olabilir. Yani burada bir şey var. Sağlıkla ilgili olabilir dediğim gibi. Ya da ne bileyim eşiniz işten ayrılabilir. Biraz moraliniz bozulabilir. Eşinizin işleri birazcık hani iyi gitmiyordur. Ona üzülebilirsiniz. Bakın çocuğu olanlar çocuğu olanlar için de şu olabilir. Çocuğunuz birden ben okulu bırakıyorum, gitmek istemiyorum. Ya da çocuğunuzla ilgili devamsızlığı varmış duyabilirsiniz. Çocuğunuzun okul hayatında bir artı giderken eksiye giden bir durum olabilir. Hanede birazcık böyle bir sıkıntı var gibi. Şu anda küçük ama bunun büyüme ihtimali var. Önlem alınmazsa sevgili ikizler, güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.